Esaret oyuncularının diziden ayrılmasının asıl nedenini biliyor musunuz? Videoda size bundan bahsedeceğiz. Bunu Bilmiyordum kanalının değerli aboneleri. Merhaba. Esaret dizi oyuncularının diziden ayrılmasının nedenleri, dizi hayranlarının her zaman merak konusu oldu. Bu oyunculardan kimisi senaryo gereği ölerek, kimisi de bilinmeyen nedenlerle diziden ayrıldı. Peki Esaret oyuncularının diziden ayrılmasının gerçek sebepleri neler? İsterseniz kısaca bundan bahsedelim. Dizinin Selim'i Yavuz Ketenci. Saadet'in oğlu Hira'nın kuzeni. Annesinin ölümünden Hira'yı sorumlu tutar. İntikam için Afife'yi kaçırıp izini kaybettirir ve ölüme terk edip gider. Ama sonunda yakalanır. Dizinin Eda'sı Yaren Yıldırım. Orhun'un kuzenidir ve Orhun'a saplantılı bir şekilde aşıktır. Orhun'la Hira'ya kaza yaptırır ve Orhun'un kazada öldüğünü sanır. Ama kendisi araba çarpması sonucunda ölür. Dizinin Meryem'i, Hilal Anay. Trafik kazasında öldü ve diziye veda etti. Dizide Harika Taşkın karakterine hayat veren oyuncu Selin İleri. Kenan'a saplantılı bir şekilde aşıktır. Kenan ile Meryem'i esir tutup aşklarını sınamıştır ve en sonunda onları vurur. Ama kardeşinin ona verdiği silahın kuru sıkı olduğu ortaya çıkar ve polisler tarafından yakalanır. Bundan sonra bir daha da dizide gözükmez. Esaretin Asiyesi, Öncil Aktarıcı. Ağır bir hastalığa yakalanıp öldü ve dizideki oyunculuğu sona erdi. Dizinin Gülnur'u, Gözde Erdem. Eğitim için şehir dışına gitti ve bir daha dizide görülmedi. Dizide Saadet Eroğlu karakterine hayat veren oyuncu Gamze Yarka. Hira'nın öz halasıdır. Orhun Hira'ya Saadet'in gerçek yüzünü gösterdikten sonra bir daha gözükmez. Sonradan ortaya çıkan oğlu Selim, Saadet'in hapiste intihar ettiğini söyler. Dizide Şebnem karakterine hayat veren Hazal Taşbek. Meryem öldükten sonra işten ayrıldı ve bu hem de diziden ayrılması oldu.
Dizide Aslı karakterini canlandıran oyuncu Yağmur Akdağ. Ali'nin psikoloğudur, Orhun'a saplantılı bir şekilde aşıktır. Hira'yı öldürmeye çalışırken Yavuz tarafından yakalanır ve diziden ayrılır. Dizinin Haluk karakteri, Mehmet Berkay. Nihan'a aşıktır. Nihan'ın intikamını almak için Hira'yı önce zehirler, sonra da kendi elleriyle öldürmek ister. Ama polis tarafından vurularak ölür. Dizide Vedat karakterine hayat veren oyuncu Kerem Tanık. Orhun'un kuzenidir. Orhun'dan habersiz holdingde başka işler yaptığını fark eden Orhun, Vedat'ın holdingle ilişkisini keser. Orhun'dan intikam almak isteyen Vedat, Orhun'u vuracakken Hira'yı vurur ve yakalanıp hapishaneye düşer. Bu da dizideki oyunculuğunu sona erdirir. Dizide Esin karakterini canlandıran oyuncu Dilek Serbest. Hira'yı yolda bulur ve kardeşine baksın diye Hira'ya kocası yalanı söyler, daha sonra ise her şeyi hastanede itiraf eder ve diziden ayrılır. Dizide Sait Demirhanlı karakterine hayat veren oyuncu Tayfun Yılmaz. Orhun ve Nurşah'ın babasıdır. Hastalığı yüzünden ölür ve diziye veda eder. Nihan Demirhanlı, Cerensu Gülnaz Özçelik. Cezzar tarafından zehirlenerek öldürüldü. Dizide Engin Karcı karakterini canlandıran oyuncu Cem Odabaşoğlu. Meryem'in kocasıdır. Trafik kazasında öldü. Sevgili aboneler. Bu oyunculardan hangisini dizide tekrar görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.